Yaratır.
Kaktüsleri de ele alabiliriz Sayın Başkanım ki kaktüsün şöyle bir e, inanç vardır.
Evet.
E, kaktüs olan yerde nazar olmazmış. Bu bilginiz vardır mutlaka, değil mi?
Evet.
Kaktüs de olabilir, değil mi?
Şu anda mesela bizim e, son e, orta revücülerden bu yıl içerisinde yaptığımız e, yeni e, Doktor e, Rauf Raif Denktaş Bulvarı, Lefke'ye doğru giden e, Doktor Küçük e, Bulvarı'ndan girdik.
Evet, evet. Hı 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 hı. Evet, evet.
Orada Sigas. Onlar hep dayanıklı Sigas ve çakıllar içerisinde yaptık.
Ki bugün si, evet, evet, çok doğru.
Bunlar güzel. Hem basit hem de sürdürülebilir.
Biliyorsunuz değil mi Sigas bugün günümüzde ne kadar pahalı ve ne kadar önemli bir çiçek olduğunu, değil mi?
Evet. Evet. Evet, bunları çoğaltmak gerekir ve kullanmak gerekir.
Evet, evet.
Dediğim gibi e, sizin bu düşüncelerinize e, katılıyorum. E, ama sadece yerelden bunları beklemekle de mümkün değildir. Yetki ve sorumlulukla birlikte bu yerele devrederek e, belediyelere bir miktar o alanda harcadıkları kaynağın bir kısmını da yerel yönetimlere bu amaçla bitirmek.
Hı hı. Çok çok doğru. Çok doğru. Çevre.